Oha lan, bir level yedi ile aynı maça düştüm arkadaşlar. Gerçek yedi. Bir level challenge yapıyordu. Oha. Arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. Orada YouTube kanalından da gidiyorum arkadaşlar. Video başlamadan önce bir abonenizi bir de like'ınızı alırsam çok sevinirim arkadaşlar. Neyse videoya geçelim. <laughs> Evet arkadaşlar, canlı yayına şimdi gittim baktım, aynı maça düşmüşüz ya. Videonun sonuna kadar izlemeye bakmayın arkadaşlar. Sonra montaj filan demeyin arkadaşlar. Ondan dolayı videonun sonuna kadar izleyin. Zaten orada YouTube kanalına gidiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Oha arkadaşlar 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 bugün Yide'nin videosuna çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar Yide bir level Yide olup olmadığını nasıl anlayacağım? Kostümü varsa eğer, zaten bu videoyu izliyorsanız gerçek Yide'dir arkadaşlar. Birazdan kanalına gidip bakacağım. Arkadaşlar bir level Yide biliyorsunuz, Yide'yi belki bilenler vardır. iki yüz yetmiş abonelerde bir şey. Ee, Türkiye yok, dünya sıralamasında ilk beşe altıya falan girdiği oldu. Evet gerçek Yide arkadaşlar ya. Videosuna videoda mı acaba la, bir dakika. Videoda mı canlı yayında mı, birazdan bir dakika bir gidip bakacağım. Birazdan bu maç sonra bir gidip bakacağım, bakacağım. Bir gidip bakacağım. Konuşamadım da arkadaşlar, videosuna çıktık. Gerçek idi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir an önce videoya geçmek için buraları hızlandırıyorum. Eğer gerçek, zaten bu videoyu izliyorsanız gerçek idedir. Birazdan e, hesabına falan gidip bakacağız arkadaşlar. Buraları hızlandırmak istiyorum. Kusura bakmayın, fazla uzasını izlemiyor istemiyorum. Buralarda konuşmayacağım çünkü maç kazanmak istiyorum. Deneyeceğim. Olmazsa ideye kızacağım. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, burayı videoda hızlandırırım. Evet arkadaşlar, şu an pek yeniyor gibi durmuyoruz. Hatta daha çok iyi. Evet, taret koydum mu zaten Jesse bitirdi. Gerçek iyi aga bu kadar iyi oynayamaz ya. Yine iyi oynuyor sayılır ama Colt'la pek iyi oynayamıyor herhalde. Normalde biliyorum, evet isim de doğru. Aga gerçek iyi de bu ya. Of, yenildik bu tur. Diğer tura bakacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal onda da yenileceğiz. Birazdan kanalına gidip kanalına bakacağım. Neyse arkadaşlar, birinci turu yenildik ama ikinci turu devam ediyoruz. Ama ben pek uğraşmayı düşünmüyorum çünkü yenileceğimizden adım gibi eminim. Neyse. Hele bir oynayalım da görelim. Arkadaşlar şu an gerçek ide mi değil mi bilmiyorum ama benim için hiç de önemli değil. Bir level giriyorsan burada suçlu sensin. Videonu bana alet etmeyeydin kardeşim. Bu arada arkadaşlar gerçek ideyse abonenizi alırım, sevinirim. Ama Laz geleydi daha iyiydi. Laz da bu aralar kupa kasmıyor aga ya. Bir aralar kasıyordu oyunun ilk başları da kupa kasmıyor ki.
Arkadaşlar Hayra'nın videosuna çıkaydık var ya. Hayra'yı bulsam daha çok sevinirdim. Ben ne yapayım Yide? Zaten Yide de o kadar iyi oynamıyor. Arkadaşlar gerçek Yide ya. Baksana elmas ki evet yirmi iki bin kupa bir level Colt yirmi iki bin kupa, hepsi bir levelse yirmi iki bin kupa olması imkansız. Bakıyoruz. Yani bu gerçek gerçek Yide arkadaşlar. Arkadaşlık site atamıyorum kesin ya bu. Bu kesin. Evet aga ya. Bak otuz rank tik ya. otuz rank tik yapmış oğlum bir level. Hepsi bir level. Piper otuz rank, otuz rank gene hepsi bir level. Hepsi bir level. Gerçek Yide arkadaşlar ya. Gerçek Yide'nin videosuna düşmüşüz arkadaşlar. Bir abonenizi, bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Gerçek Yide olup olmadığını yani yani gerçek Yide de bir bakacağız. Şu an YouTube kanalına gideceğim. Birazdan bakacağım arkadaşlar bir. Oraya da videoya koyuyorum arkadaşlar. Biz var mıyız orada yok muyuz anlarız. Evet arkadaşlar, araştırmalarımda baktığımda bir canlı yayını bulabildim şu an. Canlı yayını var arkadaşlar. Ve açıyoruz. Evet arkadaşlar baksanıza biz oradayız ya. Bir dakika bir biz kendi tarafımızı bir alalım. Bir neredeyiz biz? Yok, bura bizim zamanımız değil. Bir dakika. Çok geride kaldık. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar bakın buradayız hatta. Enes Tube oyunda. Ayla ismi arkadaşlar, ismini Enes Tube diye değiştirmeyi düşünüyorum da elmas istiyor. Bir ücretsiz hak verse değiştireceğim Enes Tube diye ya. Level bir yedi. Baksanıza aga Enes Tube oyunda diye kaldı. Ben oyundayı niye koydum anlamadım ki. Eskiden YouTube kanalının ismi Enes Tube oyundaydı. Artık Enes Tube. Aha, neyse arkadaşlar şu an bakıyoruz da <laughs> evet, Yide ile aynı videoya düştük arkadaşlar. Başta şeyi Barley'i suçluyorum ona vurma diye. Gerçek Yide bence diye. Sonradan ben de vurmaya başlıyorum. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay böyle. Daha da olmaz yani. Bence daha da bir YouTuber'la <laughs> aynı şeye gelemem arkadaşlar. Aynı maça düşemem bence. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Umarım güzel bir videodur. Yorumlarınızı, like'larınızı, abonelerinizi bekliyorum.